Merhaba arkadaşlar. İsim soylu sözcüklerde, karma testlerde birinci testimiz arkadaşlar birlikte. E, isim soylu sözcüklerle ilgili sorularda neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz ya da nasıl pratiklik kazanabiliriz? Bunlarla ilgili bir video çalışmamız olacak bu akşam. E, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ilgeç vardır? E, ilgeç biliyorsunuz tek başına anlamı olmayan cümle içinde anlam kazanan sözcükler ya da söz gruplarıdır. E, çocuk yazın, yazın türleri, yazın sanatının türleriyle derken bakın buradaki ile e, yerine V geliyorsa bağlaçtır, yerine V gelmiyorsa edattır. Bakalım türleri ve çoğunlukla benzerdir derken e, burada yerine V gelmedi de birliktelik anlamı kattı. O halde burada edat vardır. Ancak sadece anlamında olduğunda edattır. Ancak burada sadece anlamında kullanılmamıştır. Bir diğer cümleye bakalım. Bu durumda çocuk yazını kapsamındaki kitaplar bilgilendirici anlatı ve şiir olarak üç şekilde ele alınabilir derken V her zaman bağlaçtır, edat değildir. Çocuk kitaplarının temel niteliklerinin belirlenmesine, belirlenmesine çocuğa uygunluk ilkesine özel bir vurgu yapılır derken edat olan şıkkımız arkadaşlar Adana. Bir diğer sorumuz ikinci soru. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Sözcüklerin türü dediğinde isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç bunlara bakıyoruz. Dil derken burası kesinlikle isimdir. Ee, devamını okumanıza gerek yok, zaten anlaşılıyor. Bu nedenle diğer gösterge derken gösterge isim, diğer burada bir ismi gösterge belirttiği için sıfat olarak kullanılmıştır. Ee, bir diğer soruya baktığımızda E, dil göstergelerinin bu çok yönlü işleyişi. Göstergelerinin işleyişi derken isim tamlaması yapmış. O halde burası da isimdir. Cevabımız çoktan geldi. E, iki isim arasında bulunan sıfat, yani bu B şıkkı cevap olarak işaretlememiz gereken şıktır. Diğerlerini okuyarak vakit kaybetmenize gerek yoktur. Ama biz yine de bir bakalım. Toplumun üyeliği derken yine isim tamlamasında tamlanan durumundaki kelime isimdir. Bir diğerine baktığımızda içeren bir düzenektir derken düzenek isim, diğer taraf sıfat, sıfat tamlamasında isim görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla cevap B şıkkı. Bir diğer sorumuz arkadaşlar üçüncü soru. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç ad tamlamalarını bağlamıştır? İsim tamlamalarını bağlayan bir bağlaç arıyoruz. Hava yağışlıydı, kal, kaldı ki rüzgar sert esiyordu. Buradaki ki bağlaçtır ancak isim tamlamalarını bağlamamıştır. Eliyoruz. Bilgisayara bir soğutucu al. Aksi halde bilgisayarın performansı düşer derken burada da yok. İsim tamlaması da yok. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa onu, onu bularak başlayabilirsiniz. Kırmızı veya pembe bir not defteri derken buradaki kırmızı veya pembe derken sıfatları bağlayan bir bağlaç karşımıza geldi. Yine cevap olamaz.
Hem mutfak dolaplarını hem koltuk takımını yeniledik derken mutfak dolapları, ne dolapları? Mutfak dolapları. Neyle okuyup cevap alabiliyorsam belirtisiz isim tamlamasıdır. Koltuk takımı derken yine neyle okuyup cevap alabiliyorsak belirtisiz isim tamlamasıdır. Aradaki hemler de bağlaçtır. Tekrarlı bağlaçlar arasında gösterilen bir bağlaç türümüzdür. Kah uyağın, kah redifin şiirdeki kullanımından bahsediyor derken buradaki bağlaçlarımız kah, e, uyağın, redifin şiirdeki kullanımı derken isim tamlamalarını tamlayanları belirt, e, bağlamış. Ancak bana tamlamanın tamamını e, bağlamasını istediği için cevabımız B, Denizli şıkkı arkadaşlar. Bir diğer soru. Dördüncü soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlenin hangisinde yalnız sözcüğü edat görevinde kullanılmıştır? Yalnız sözcüğünün edat olabilmesi için bildiğiniz gibi sadece anlamında kullanılması gerekiyor. Bütün şairler biraz yalnızdır derken burada isim görevinde kullanılmış. E, kitabı sana veriyorum. Yalnız bir hafta içinde bana iade etmen gerekiyor. E, burada ama fakat lakin anlamında olduğu için ama fakat lakin anlamında olduğu için bağlaçtır arkadaşlar. Yaklaşık on yıldır bu kentte yalnız yaşıyor. Fiile sordum nasıl sorusunun cevabı olduğu için burada zarf göreviyle kullanılmıştır. Ben edatı arıyorum. Eee Defansta yalnız kaldığımdan nasıl kaldı? Yalnız kaldı yine fiile fiilimsiye sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı olduğu için yine zarf göreviyle. İçeriden sadece bir kişi İngilizce biliyor derken içlerinden sadece bir kişi dediği için sadece anlamında olduğu için edat olan bölümümüz kesinlikle E şıkkıdır arkadaşlar. Bir diğeri beşinci soru. Bu parçanın aşağıdaki sözcük türlerinden hangisi yoktur? Şıklarda sizin için en kolayı neyse ondan başlayabilirsiniz. İlla Adana'dan başlamamıza gerek yok. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar e, ile var, bakın ile edat ya da bağlaç olabilir. E, şıklarda ikisi de mevcut. Hemen yerine V koyarak bunun ne olduğuna bakabilirsiniz. E, örneğin e, kavramsal yığın ve ses yığını arasında kurulan ilişkiye dikkat çeker derken burada V anlamında olduğu için Denizli şıkkını eliyoruz. Ee, bir diğeri mesela dilin yapısını tasvir ederken ne zaman dilin yapısını tasvir ederken zaman anlamı taşıdığı için burada E şıkkını ne yapıyoruz? Eliyoruz. Ee, Saussure kavramsal yığın ile ses yığını arasında kurulan en an sıfat fiildir. Eklendiği fiili sıfat yapar. O halde ön adı etkiley eleyebiliriz. Kurulan ilişki derken nasıl ilişki? Kurulan ilişki e, gitti. Şimdi bize ilgeç ya da adıl yani zamir kaldı. Bakalım hangisi var hangisi yok. Bu duruma göre dil, duruma göre derken arkadaşlar buradaki e göre edattır. O halde cevabımız Ceyhan olarak gel karşımıza geliyor. Bir diğer soru altıncı soru.
Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? E, Burgaz'la Heybeli arasında bir ada suyun içinde pusmuş derken Burgaz bir isimdir. O halde B şıkkını eledik. E, Burgaz'la Heybeli arasında derken Burgaz ve Heybeli arasında hemen bağlacı eleyebiliriz buradan. E, bir ada suyun içinde pusmuş derken suyun içi X'in Y'si olduğu için belirtili isim tamlaması gitti. Ee, bir ada derken de buradaki bir sıfattır, ada isimdir. O halde sıfat gitti. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Bir diğer soru arkadaşlar yedinci sorumuz. Testimizde yedinci soruya geldik. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ilgeç vardır? Ee, ilgeç edat yine tekrar tanımlarsak tek başına anlamı olmayan cümle için anlam kazanan sözcükler. Kavramlarla eserler arasında ilişkileri yansıtan düzene, e, düzenekte A ekseni kavramsal yığını, B ekseni ise ses yığını karşılar derken burada ilgeç yoktur. Toplumsal uzlaşım gereği kavramsal sesler sessel düzenlemedeki noktalar arasında değişmez bağlantılar kurulur. Burada da yok. Bağlantılı belirleyen kurallar aynı toplumun bireyleri tarafından bilinir. Yine yok. Bu bilgi aracılığıyla, aracılığıyla derken burada V anlamında olmadığı için yerine V koyamadığımız için bilgi aracılığı ve bireyler güc-, gücül bir dil e, bilgisine sahip olur derken V gelmediği için cevabımız Denizli buradaki ile edat göreviyle kullanılmıştır arkadaşlar. Sekizinci soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? Bu gibi sorularda soru anlamı sağlanmıştır gibi sorularda direkt zamiri bu, mi olan yeri eleyebilirsiniz. Mi olan yerde çünkü edatla sağlanmıştır. Ancak burada mi'yi henüz göremedik. Mesela kaç gün kaldı derken kaç gün ismi günü sorduğum için burada sıfat göreviyle kullanılmış. Kaçıncı cildinde derken üçüncü cilt, beşinci cilt derken yine ismi belirttiği için sıfat görevinde kullanılmış. Hangi bilim insanı derken yine bilim insanı sorduğu için sıfat göreviyle kullanılmış. Bu masa örtüsünün benzerini nereden bulabiliriz? Oradan, buradan, şuradan derken zamir göreviyle kullanılan şıkkımız Denizli şıkkı. Çünkü burada zamir göreviyle kullanıldı. Ne gün derken yine ismi sorduğum için sıfattır diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bir diğeri dokuzuncu soru. Ee, bu parçada aşağıdaki sözcük türlerinden hangisinin örneği yoktur? Yine sizin için kolay neyse ondan başlayabilirsiniz. Ee, mesela baktığımızda e, edat, e, bağlaç, sıfat, ünlem, isim diyor. Çocuklar derken burası isimdir. Hemen eledik. E, çocuklara yönelik yazınsal eserler nasıl eserler? Çocuklara yönelik yazınsal eserler derken hemen sıfatı eleyebiliriz. Yüklenen eğitme ve derken ve her zaman herkesin bildiği gibi bağlaç türünde bir sözcüktür gitti. Geriye edat mı, ünlem mi? Bu iki şık kaldı.
E, işlevi yazın sanatının genel yön, e, yönelmeleriyle tutarlılık gösterir derken şuradaki ile e, edat görevinde kullanılmıştır. O halde burada ünlem yoktur diyebiliriz rahatlıkla arkadaşlar. Bir diğer sorumuz e, onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat kullanılmamıştır? Sıfat bildiğiniz gibi isimlerin önüne gelerek onları çeşitli açılardan niteleyen ya da belirten sözcüklerdi. E, dürüstlük pahalı bir mülktür derken nasıl mülk? Pahalı bir mülk derken niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı mevcut, eledik. Düşmanın tatlı sözü derken nasıl söz? Tatlı söz yine sıfat var, gitti. Uçurumlara köprü kuran nice cümleler nasıl cümle? Köprü kuran derken niteleme sıfatı, nice derken de belirtme sıfatları içinde yer alabilecek bir sıfat türüdür, gitti. Yazmak kendini yanlış anlaşılmaya e, maruz bırakmaktadır. E, nasıl anlaşılma? Yanlış anlaşılma derken burada fiilimsi belirttiği için burası zarftır. İyi bir konuşma mantık zincirinden uzaklaşmayan fakat gerekirse duygulara hitap eden bir konuşmadır derken nasıl konuşma tamamı sıfattır. O halde cevabımız D şıkkı. E, bu testteki son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hem edat hem bağlaç kullanılmıştır? İkisini bir arada bulmamızı istiyor. Her şeye rağmen gide, e, gideceksen büyük gideceksin, ayrılık bile gurur duyacak seninle derken bile kesinlikle bağlaçtır. Bu arkadaşlar her zaman yapabiliriz. Hatta D'nin yazımını anlarken de bile anlamındaysa bağlaçtır diyoruz. Oradan da anlayabiliriz. Gurur duyacak seninle derken buradaki L de ile'nin birleşmiş halidir. V anlamında olmadığı için bağlaçtır. O halde cevabımız A şıkkıdır.